iki üç tane görüyorum suyun içinde. Yok, büyüğünü görmedim daha. üç, üç, dört tane balık görüyorum şu anda. Balığı görüyorum suyun içinde. iki üç tane görüyorum suyun içinde. Yok, büyüğünü görmedim daha. üç, üç, dört tane balık görüyorum şu anda. Saldıracaklar şimdi. Saldırdı, ısırmadı. Suyun içi var ya, balık kaynıyor, balık. Aynen, balık kaynıyor resmen. Kaçtı. Hı hı. Daha doğrusu otların arasına girdi. İstesem yakalarım da. Benim yanıma gel Erhan. Erhan benim yanıma gel. Bu taraftan bak. Ağaçların arasından gel. Heh.
Beş tane. Beş tane. Sen aldın mı şimdi?
Gidiyor bak.
Bunu mu almıştın?
He.
Ben şu ipten atıyordum işte buraya.
Suyun içinde balıklar gözüküyor. dört beş tane var. Şu, şu, şuradalar. Ama güzel atmam lazım. Onu ne yap biliyor musun? Az daha boğaza doğru. Bir adım at, bir adım at çökerek az daha boğaza doğru at. Burada büyük balık vardır. Heh. Aa, heh.
Aşağı mı?
Heh. Güzel atış. Hadi bakalım. Yakalanmadı mı o?
İki defa saldırdı.
Hı hı. Bir daha.
Farklı balık.
Hadi oğlum. Oo, o çok güzeldi bak. O çok güzeldi, değil mi?
Hiç attım. Almıyoruz.
Hı hı. Biraz daha yavaş çevirmeye çalış. Biraz daha. İlk atışlarda böyle çevirmiş olsaydı yakalanırdı. Bak peşinden geldi. Hadi. Oh, gördün mü balığı? Bak bak önünde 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 bak.
Biliyor musun?
Önünde kocaman.
Abi şurada bir tane gördüğümde mi saldırdı?
Hı hı. O çok güzeldi. Yosunun altından çıkan çok güzeldi. Çok olağanüstü güzel. Aynen.
Akvaryum gibi yemin ederim. Dur ne yapacağız?
Aynen. Ha, şuraya bir atış yapayım dur.
Nere? Şunun altına mı?
Bunun altına atış yaptım ben. Oo, gördün mü? Şu, bak takip edip gelene baksana, bir otuz santim var bir tane.
Dur abi vallahi çok güzel ya. Hiç... Ben tam oraya atacaktım biliyor musun?
Oradan aldım ben. O balığı oradan aldım işte.
İşte biraz şey atmamız lazım.
Dur. Bir rapala takalım dur. Acele etme. İyice ürkütmeden bir rapala takalım bakalım.
Şuraya atayım.
Rapalaya değişecek mi huyları?
Burada çok var. Şu alan kaynıyor.
Aynen. Aynen kaynıyor. Bu değiştirebilir belki skoru.
Hadi Birol abi. Bize bir tane.
Biraz daha yok. Bunların rengine yakın bir şey takmam lazım. Çok cırtlak kaldı bu. At sen at. Atabilirsin. Alabalık avında en önemli atış ilk atış. İlk atış güzel yaparsan
Hadi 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 lütfen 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 lütfen. Bir abi bir tecrübe bak tecrübe bak. Şu senin yakaladığından daha büyük.
hmm.
Attım bir daha.
At.
Oo, çok güzel gitti de. Hadi bakalım.
Kurtuldu mu ağaçtan?
Hadi. Hadi hadi.
Bu hızla çekersen her zaman balık alırsın.
Benim en büyük korkum ne biliyor musun?
Hı.
Bunu şu an taktırması. Atıyor atıyor abi bu ya. Çok tepkili.
Hı hı.
Başka bir mevsim taksam Birol abi.
Yok. En iyisi o.
Bence de.
Üste çıktılar değil mi hep balıklar? Yok, takip ediyor seni yine.
Biraz daha ileri atman gerekecek.
Hı hı.
Az daha ileri.
Balık alır bu da. Büktü bunlar. Büktüler.
Ya işin enteresanı abi, elli tane balık vardı, bir tane alamadık yani.
Ben aldım bir tane.
O sayılmaz o.
<laughs>
Sizin orada en büyüğü o kadar değil mi?
He. Biz onu bulduk mu?
Sen bu, bu meraya gelmiş miydin?
Dua ediyoruz. Yok, ilk geliyor.
Aldım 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 aldım.
Heh, sonunda.
Kepçe kepçe getir abi kepçe.
Oo, oo. Dur zorlama zorlama zorlama, niye kaldırıyorsun?
Mübarek adam kaç.
Aldınız abi.
Hı hı.
Büyük mü?
Güzel boyu.
Bayağı nasıl değil mi bayağı?
Hı hı.
Abi kepçe olmayınca mecbur kaldırıyorum.
<clears throat> Kaldırmayacaksın.
Hadi ya.
Kaldırmayacaksın. Ağzını yırtarsın, kurtarır balık. Kaldırmayacaksın. Suyun içinde gezdir ama kaldırma.
Ha, yorayım.
He, yok ama kaldırma.
Ama o zaman da man altına kaçıyor.
O tuttuğumuz kadar var mı bunun kadar?
Onun kadar yok ama güzel.
İyi. Orada çok var değil mi?
Aynen çok var. Deneye deneye sonunda yakaladı.
İyi güzel abi.
Çok güzel renkleri var.
Fotoğraf çek bol bol abi.
Kurtarayım da.
Şimdi ben şunu.
Sahte şey yapacak diye şey yapıyorum.
Aynen takılıyor.
Bu da iyi, fena değil mi?
Aynen güzel.
Ben devam edeyim. Sen foto çek.
<laughs> Tamam, devam et.
Gayet iyi.
Evet. Erhan kardeşim güzel boyda bir balık yakaladı. Bir fotoğrafını çekelim, hemen salalım.
Nasıl bereketli geçiyor değil mi abi?
Aynen çok güzel geçiyor.
Çok iyi değil mi? İyi.
Serkan.
Bu kokmaz değil mi bu balık?
Yok kokmaz.
Hemen hemen var. Bunun kadar var. Güzel. Çekeyim mi resmini abi senin? Beraber.
Çek.
Dur sizi çekeyim. Hatta selfie gibi bir şey yapalım. Dur abi tut. Bitti mi?
Gitti. Ayağımın dibinde alır.
Bak abi. Çekiyorum bak.
Dur bir saniye. Bir saniye.
Orada mı? Heh, tamam kaldır abi. Şunu da tutayım mı şöyle?
Heh.
Onu tutma, onu tutma.
Unutma dur.
Onu indir ya.
Heh. Heh, çektim abi. Tamam.
Hadi git bakalım.
Atarız şey yaparız. Abi burası süper. Mükemmel bir yer burası.
İstemiyorum hadi abi.
Birol abi. Burası
Hadi git.
Aynen
harika bir yer burası.
Oo.
çok güzel.
Mükemmel bir yer burası.
Akvaryum gibi gerçekten.
Şey salarken videosunu aldın değil mi?
Hı hı.
Harikasın abi.
Yani hemen hemen her attığın iki atışa üç atışa bir geliyor balık.
Şöyle güzel bir tane alsaydım. Şöyle bir otuz beş santim üstü. O zaman
Ömer buradan hemen hemen bir kırk kırk beş santim aldı. Büyük, çok büyüktü.
Aynen doğrudur.
abi bir tane varmış, onu da o almış işte.
Vardır vardır, eşi vardır onun.
Yo, var daha var. Var onun illaki vardır burada.
Eşini de sen aldın abi o zaman. Dur abi sen salla.
Burada iyi yani bu mera.
Üste, at, üste attığında vurdu değil mi? Şuradan üste geçeyim de şuraya.
O yosunların üstünde işte. Sonra indiği gibi takip etti, ortada aldı.
Hı hı. Aynen.
Ömer buradan çok aldı balık. Ufakları bıraktı, büyükleri aldı. Buradan çok verimli burada ya.
Güzel.
Harika bir yer burası. Bunun ilerisine doğru böyle çok güzel. Daha bundan sonrası da güzel.
Buradan buradan
Aynen. Buraları bir geçtim böyle.
Burada vardır esasında biliyor musun?
Var var, daha da vardır.
Var, kesin alırsın.
Aynen, çünkü buraları alırız zaten. Avantajı suya girebiliyor ya.
Geliyor.
Geldi mi?
Hı hı.
Aldı bak. Aldın mı abi?
Hı hı. Ufak.
Nasıl? Boyut?
Ufak ufak.
Ufak. Ha. Çekim resmi.
Yakaladıklarımın arasında en ufağı.
Çekim resmi.
Yok ya, salalım diye.
Güzel bir mera ya.
Hadi git bakalım.
Ya var ya, burası müsait olsa burada kamp kurarız.
E, kalın abi, bir gün daha kalın. Sıkıntı yok.
Öğretmen evinden daha da iyi olurdu kamp.
Aynen, bir çadır madır falan bir kenara bir yere.
Değil mi? Birol abi.
Harika olur.
Sen hiç böyle balık yakaladın mı?
Ama burada kim?
Böyle.
Şey, ağaca takılı.
Ha öyle mi?
He, he.
Sen yakaladın mı öyle?
<laughs> He, yakaladım.
Ciddi misin?
Vallahi. Orası tamam, bitti orası. Burayı ürküttük artık iyice.
Bak şu yosunlardan üste düştü, şuradan saldırdı.
Hı hı, hı hı. O ağacın altından çıktı işte.
Geldi tam ah şuradan aldı.
Hı hı. Hı hı.
İlk ağzına attı, kafa attı. İkincisini saldırdı. Ben dedim şimdi geri dönecek. Umut.
Dönmedi çok şükür.
Aynen. İkinci kez saldırdı.
Şimdi mecbur şuraya geçmem lazım.
Oo, balık kaçtı abi dibinden Birol abi.
Hı hı.
Abi şey.
Sol ayağının altından balık kaçtı.
Şey ufaklık vardı ya, o, o gitti.
Dur abi. Bu, burası çok derin.
Hı hı.
Buradan gidersen.
Şuradan gideceğim işte. Şu, şöyle gidip şu boğaza atmam gerekiyor da. Üstte de güzel bir yer var.
Evet. Ben şuradan hemen senin
Var var, bundan sonra iyi birkaç